Merhaba arkadaşlar, elimizde böyle bir güneş paneli var. Bu güneş paneliyle normalde telefonlarımızı şarj edebiliyorduk. Ancak gördüğünüz gibi kablosu kopmuş ve bu kablonun ucuna bağlanan bir adaptör şeklinde cihazı vardı. O cihazda kaybolmuş. Telefonlarımızı o yüzden şarj edemiyoruz. Atıl bir şekilde duruyordu, kullanılmıyordu. Ama şimdi biz bu güneş panelini basit, ufak, herkesin yapabileceği ufak modüllerle eski haline çevireceğiz. Öncelikle modülümüzün şöyle arkasını çevirip bazı bilgilere ihtiyacımız var. Ona bir bakalım. Modülümüz üç wattlık bir modülmüş. Maksimum verim, verimlilikte beş nokta seksen sekiz volt çıkış veriyormuş. Herhangi bir yüke bağlı değilken altı nokta seksen iki volt çıkış veriyormuş. beş yüz on miliamperde akım verebiliyormuş. Bu değerler bizim için yeterli arkadaşlar. Bu değerlerle modülü kullanabiliriz ve telefonumuzu şarj edebiliriz. Tabi buradaki beş yüz on miliamper çok yüksek bir değer değil. Bu yüzden telefonumuz belki çok hızlı şarj olmayabilir. Böyle yavaş yavaş şarj olabilir ama olsun. Yoklukta gideri var diyelim. Şimdi gelin hemen size modülü tanıtayım. Bahsettiğim modül bu arkadaşlar. L M yirmi beş doksan altı çift U S B çıkışlı voltaj düşürücü regülatör. Çıkışından beş volt bize veriyor ve üç amper akımı kaldırabiliyormuş. Tabi bu üç amper en yüksek değer. Bu üç amperi alabilmek için bu modüle bir fan bağlamamız lazım. Bir soğutucu bağlamamız lazım. Normalde, e, sürekli iki amper çıkış alabilirsiniz. Ama üç amper almak istiyorsanız da bir soğutucuyla kullanmanız gerekiyor. Aşağıda da yine buranın, bu modülün özellikleri mevcut. altı volt ile kırk volt arasında giriş voltajı uy-, uygulayabilirsiniz. Bu voltaj dilimleri arasında hangi voltajı verirseniz verin, çıkışında beş volt alıyoruz arkadaşlar. Modülümüzü aldık arkadaşlar. Biraz üzerindeki komponentlerden bahsedeyim. Burada çok bacaklı olarak görünen L M yirmi beş doksan altı voltaj regülatörümüz arkadaşlar. Buradaki regülatör çevre komponentler sayesinde girişine uyguladığımız voltajı çıkışında beş volta düşürüyor. Girişinde ve çıkışında kapasitörlerimiz var. Burada bir bobinimiz var ve şurada iki adet de diyotumuz var arkadaşlar. Buradaki mavi klemenslerden giriş voltajını veriyoruz. Çıkışındaki U S B portlarından da beş volt sabit voltaj alıyoruz. Çıkışında iki adet U S B portumuz var. Buraya iki tane telefon bağlayabilirsiniz veya tabletiniz veya herhangi bir cihazınızı bağlayabilirsiniz. Ancak bu güneş panelimizin akımı çok düşük olduğu için iki tane telefon bağlanmasını ben önermiyorum. Eğer girişe uygulayacağınız voltajın akımı yüksekse buraya iki tane telefon bağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu modülden iki amper sürekli çekebilirsiniz. Eğer soğutucu, soğutucu veya bir fan bağlarsanız üç amper de çekebilirsiniz. Çünkü üç amper çektiğinizde bayağı bir ısınıyor. Bu ısıyı tolere etmek için de bir soğutucu veya fan bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Modülün bağlantısına geçecek olursak bakın şurada input artı ve burada da input eksi yazıyor. Yani input artıdan artı hattımızı bağlayacağız.
Hemen şöyle kırmızı kablomu, yani artı hattımı buraya girişini yapacağım arkadaşlar. Tabi yapabilirsem. O kadar ince bir kablo koymuşlar ki. Evet. Siyah kablomu da input eksiye bağlıyorum. Giriş voltajımı yap. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Buradan da artık beş volt çıkış alabiliriz. Tabi şu an buraya çok yeterli bir güneş gelmediği için, bir ışık gelmediği için voltajımız düşük olacaktır. Hatta şöyle bir ölçelim. D C yirmi volt kademesine aldım ölçü aletimi. Şöyle sizin de görmeniz için nasıl yapalım? Şöyle şuraya koyalım. Bunu da böyle buraya koyalım. Evet. Mavi klemenslere değdiriyorum arkadaşlar proplarımı. iki nokta elli yedi volt üretiyor şu an. Mesela elimi üzerine koyduğumda bakın voltaj düşüyor. Çektiğimde artıyor. Şu an üretilen voltaj çok düşük olduğu için çıkışta da herhangi bir voltaj görmüyoruz. Şimdi güneşli bir ortama geçip buraya telefon takacağım ve ürettiği voltaja da bakacağım. Pencerenin önü gayet iyi güneş alıyor arkadaşlar. Buraya ben şöyle güneş panelimi yerleştirdim. Önce bir ürettiği voltajı ve çıkış voltajını ölçeceğiz. D C voltaj kademesini aldım. Şöyle, evet, siz de görebiliyorsunuz. Şimdi mavi klemenslere değdiriyorum proplarımı. altı nokta doksan sekiz volt üretiyor. Yaklaşık yedi volt yani. Bir de çıkış voltajını ölçeceğim. Evet, beş nokta sıfır dört, beş volt yani. Şimdi telefonumu takacağım arkadaşlar. Bakalım telefonumuz şarj olacak mı? U S B portun birine şarj kablomu bağladım. Şöyle telefonda tutuyorum. Şu an kapalı telefon. Taktığımızda evet, gördüğünüz gibi şarj olmaya başladı. Şuradan ekrandan görünüyor mu? Biraz güneş yansıyor ama çıkarttık. Tekrar taktık. Evet, şarj oluyor arkadaşlar. Güneş panelimiz de çalışıyor. Modülümüz de çalışıyor. Daha büyük güneş panellerine de bunu bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaklaşık işte altmış santim ve iki metre yüksekliğinde olan bu büyük güneş panellerine de bu modülü bağlayabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de kullanabilirsiniz. Telefonu şarj edebilirsiniz direkt. Bu voltaj regülatörünü nasıl kullanacağınızı bu videoda anlattım arkadaşlar. Bundan sonra sıra sizde. Bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bu tarz videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Bundan sonraki projelerimizde, videolarımızda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.